Kalın derinin aksine ince deri her şeyi çok gösterir. Yani daha çok aslında erken dönemde çok güzel gözükür bu burunlar. Hangi teknikle yaparsanız yapın. Ama uzun dönemde bir takım her şeyi çok gösterme meyline girebilir. Yani kusurları çok gösterir. Çok kusur gösterir veya kusur olmayan şeyi de kusur gibi gösterir. Yani en küçük bir çukurluğu çöküklük gibi, en küçük bir tümseyi tepe gibi veya sivri bir uç gibi göstermeye meyleder. Bu yüzden aslında kalın deriden daha zordur ince derili burnun yapılması. Çünkü öngörüyle yapılması gerekir. Peki teknik ne olmalı? Teknik ince derili burunda burun iskeletini her şeyiyle kamufle etmek gerekir. Ben bazen mesela ince derili revizyon hastalarında bütün framework'ü, bütün o iskeleti kas zarıyla veya kıkırdak zarıyla komple sarıyorum. Yani bu çok çok önemli. Uzun vade önemli. Yani ince derili hastada 1 yıl, 1,5 yıl, 2 yıl sonra eğer görünebilir bir takım problemler yaşamak istemiyorsak mutlaka ona uygun teknikle ve ona uygun planlamayla girmeliyiz.